Çalışan Türkiye'de emekli olduktan sonra çalışmanın önünde herhangi bir yasal engel yok. Yani emekli oluyorsunuz, herhangi bir e, iş yerinde hizmet akdiyle çalışabilirsiniz.
Evet.
E, sosyal güvenlik destek primi ödenir. E, yani kayıtlı da çalışırsınız ve maaş alırsınız. E, emekli olursunuz, bir iş yeri açarsınız, kendi namınıza çalışabilirsiniz. Yani bir dükkanınız olabilir veya emekli olursunuz, bir e, şirkete ortak olabilirsiniz. Yani Bağkur kapsamında. Bunların önünde herhangi bir engel yok ve iki maaşı da alırsınız. Yani çalıştığınız yerden ücret, emekli aylığını alırsınız. Buradaki tek istisna memur olmak. Yani emekli olduktan sonra memur olursanız, kamuda çalışırsanız emekli maaşı kesiliyor. Sonra memuriyetiniz ya da kamudaki çalışmanız bitince tekrar güncellenerek bağlanıyor. Dolayısıyla şu anda çalışan emeklilerin maaşının kesilmesi diye bir şey söz konusu değil. Böyle bir endişeye de paniğe de gerek yok. Çalışmaya devam, ücreti almaya devam.
Evet.
Bu yeni bir şey de yok. Sanki yeni bir düzenleme yapılacakmış, yeni bir e, yasa gelmiş gibi de lanse edildi. iki bin sekizde bir yasa çıktı bizim e, yeni yasamız, iş yasamız. Bu iş yasasında iki bin sekiz ve sonrasında sigortalı olanlar eğer emekli olduklarında çalışırlarsa emekli maaşı kesilir diyor. Henüz iki bin sekiz Ekim ayından sonra veya iki bin sekiz Ekim'i bile saysan emekli olmuş kimse yok. Dolayısıyla bunların <laughs> emekli olup da çalışması da mümkün değil. O gün on sekiz yaşında olan bir erkek çalışan eğer iki bin sekiz Ekim'de on sekiz yaşında işe başlamışsa bu arkadaşımızın primleri iki bin yirmi sekizde dolacak, yaşı da iki bin elli bir veya elli yedide dolacak.
Hı hı. Tamam.
Yani dolayısıyla biz iki bin otuz ve sonrası için olan bir olayı bugün olacakmış, olmuş, emeklilerin maaşı kesilecekmiş gibi anlatmaya çalıştılar. Emekliler de panik oldu, bizi de çok arayan oldu, çalışan emekliler. O yüzden böyle bir düzenleme de yok, böyle bir değişiklik de yok, böyle bir maaş kesilmesi de yok.